Ama sen ses ses vermek istiyorsan verebilirsin. Arkadaşlara söylemek istediğin bir şey varsa diyebilirsin tabii. Ben oğuzhan, bugün size böyle Minecraft oynayacağız, bitireceğiz. Bak diyeceksin ki bu eşyaları nereden aldın? Hayatta kalma moda mı? Şey mi? Cansız moda mı geçtin falan diyeceksiniz.
Nasıl oldu?
Yok ben çarptım. Diyeceksiniz. Hayır tabii ki de sadece oyunda e, bonus sandık yani hazine sandığı modunu açtım, göstereyim.
Nasıl?
Bunu ben falan yapmadım. Göstereyim yani. Ben reklam yok. Bunu hemen öldürelim. Biz inek, inek öldürüyoruz işte. Yemek falan kazanacağız. Deri, deri zırh yaparız tabii. Hiç kreatif moda gitmeyeceğim. Ama söyleyeyim, komut kullanabilirim. O var.
Evet.
Yani oyunu komut kullanarak bitirmeye çalışacağım. Tabii zannetmeyin komut bloğundan yapmayacağım.
Evet.
Sadece şeyden yapacağız değil mi Ahmet?
Evet.
Şu, şu sohbet yeri var ya, oradan yapacağız. Örnek vereyim, bir tane tahta alalım.
İşte.
Hemen şurada on bir tahtam var.
Buradayız.
Hemen şuraya yazalım komutu. Eşya alma komutu yazacağım ben. Siz tabii bildiğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Kendime. Buraya ne alacağız? O ak da böyle değil. Kaç tane? Bir tane. Ne az neymiş? O ak plan plan K S. Kaç tane alalım? Bir on dokuz tane. Eklendi otuz tane. Bakın böyle işte yapabiliyoruz. Bir de boşluk bırak, bırakıp şey koymanız lazım ki olmuyor. İstediğiniz kadar geliyor. Şu an benim bir de amacım köy bulmak. Ve Ender incisi varsa çok iyi olur. Zırh falan yapmam gerek var aslında. Çünkü zırhın ismini bilmiyorum. Deri zırh nasıl yazılıyor onu bilmediğim için. Zırhları ve kılıçları kendim yapacağım. Biz galiba bu adaya hapsolduk galiba, bilmiyorum hiç. Ben niye hep baltayla öldürüyorum ki?
Ne
Hatta Bedrock'ta oynuyorum yani.
Olsam portal kılıcı.
Telefondan oynuyorum.
Az kaldı portal.
Şeyde olsaydım Java'da kılıçla vururdum. Java'da baltayla vurmam lazım. Neyse ya, bir şey olmaz. Gezelim dolaşalım. Tahta bulmaya çalışalım.
Hadi oraya gideceğim. Atım var. Hadi inşallah evcilleştir. Evcilleşir. Aa sevdi, hemen beni sevdi. Derim var, hatta dört tane var. Ben yol yapacağım şu köprüye şuraya. E, atımı da evcilleştireceğim. Atlar ne sever? Havuç sever galiba. Bilmiyorum ama. Gel. Aa. Atlar ne yer? Atlar saman yer. Samanımız var mı? Ekmeğimiz var ama samanımız yok. Tam crafting table yapalım hemen. Şuraya geçelim. Bir tane şuraya alalım. Bir şuraya. Bir buraya. Bir buraya. Niye böyle yapıyorum ki? İki buraya. Odunlarımızı alalım şunu şuraya. Sen orada dur kanka. Aa bot yapabiliyorum ama yapmayacağım. Eğer yapacağım sadece. Eğer nasıl yapılıyordu unuttum ya. Bir de eğer nerede? Eğer mi yapsak şu? Aa oyun Türkçe değil ki. Aa, eğer hemen sen görürsen söyle. Ata takarız böyle. Bilir misin bu neymiş?
Dört. Hı.
Horse alsak.
At. Bunun ne oluyor ki?
Ya bize eğer lazım. Şu eğer yazalım.
Hı, dü. Ne?
Eğer soft ender yazıyor.
Dü.
Bunda kesin olur. Ne gereksiz mi? Deri de tavşan derisinden yapılıyormuş. Çok saçma. Deri de, tavşan derisinden yaptım. Harbiden ha, çok saçma. Yatak yapalım. İki tane yapabiliyorum, mükemmel. Bundan yapsak. Abi eğer nasıl yapacağım eğer? Bu arada eğeri görenler like atmayı unutmasın. Eğerin nerede olduğunu bilmiyorum çünkü. Ay bir de yapamıyorum. Hiçbir şey de yapamıyorum ki.
Arkadaşlar ben bir crafting moda geçip ismine bakıyorum. Ve nasıl yapıldığına bakıyorum. Bakıp hemen geliyorum. Şöyle. Arkadaşlar crafting moddan baktım. İsmi Saddle'ymiş. Yazalım şuraya. Tabii hiçbir şey çıkmıyor. Şuna gelelim. Saddle. Bir şey. Bundan geldi. İyiyse biz şimdi alalım, ne olur ne olmaz. Atımız nerede? Ben atımı seçtim. Uf, istiyorum istiyorum. Ben atımı istedim. İstedim de istiyorum yani. Gel bakalım. İşte. Hamit bak bak. E, biz buradan oraya nasıl atlayacağız? Geleceğiz. Şunu koysak. Attan inmem lazım ama ya. Şöyle şöyle. Hı. Oo, adamım benim çok uzun sürer ha bu. İki tane atak yaptım bazen. Arkadaşımla gireriz oynarız işte, öylesine atak yaptım iki tane. Abi odun yetmez ki oraya kadar. Yeter mi onu da bilmiyorum ki. Oğlum kum yapsak mı? Haritam var aslında. Çünkü haritam var. Biz bu tarafa doğru gidiyoruz şuraya doğru. Tabii buradan da bir şey yapamıyorum. Atımı o tarafa da geçiremem. Kum ha kum. Ama dur. Aa. Al anam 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 ye bunu ye ye. Öl anam öl öl. Ölsene öl geber geber. Abi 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 bizim hemen kılıç yapmamız lazım. Abi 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 ı, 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 ı. Yap şundan yap. Ne yapsam? Anam. Öleceğim öleceğim öleceğim. Şerefsiz öleceğim öleceğim. Gel lan buraya. Kaşındın oğlum sen, kaşınacaksın. Senin kaşınacağın var ha. Al bunu ye. Kritik hasarı veremedik ki şuna. Komutumuzu hemen yazmam lazım.
Hemen şöyle give S nerede? O ak O ak Allah kahretsin yanlış. O P lan nasılmış? K S ha, K S şöyle. Dur bekle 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 bekle. İşte. Oo. Ee, altmış dört gelmiş gelmiş gelmiş. Dedim ya komut yapmam yasak falan değil. O yüzden yapalım. Dur dur kürek yapacağım. O ben iki tane kazma yap. Aa, iki tane kürek de yapmışım.
Peki.
Oğlum canımın. Elmas nasıl? Oğlum ben elmanın ismini bilsin. Aa havucum var havuç. Oğlum. Ne oluyor ya? Aa. Geberdik. En azından envanteri koru açmışım. Hı. Envanteri koru. Böyle. Hay gel gel. Kritik hasar. Hop kritik hasar. Bir tane daha kritik hasar ister misin? On öldük. Hani sen de bir şey demek istersen. Ne diyeceksin? Oğlum var ya öldüreceğim ha seni. Bu örümcekler peşimizi bırakmıyor.
İşte.
Abi sekiz defa öleceğim.
Evet. Ne?
Gelme.
Öldü.
Kaşınmayacaksın ha. Şey demiyorum.
O niye aldın ki? Ne yaptın onu ki?
Senin kardeşini öldürdüm ben. Hoppala. Acaba kardeşini öldürdü. Balta da gitti. Benim atım da vardı. Atım nereye gitti? Atla yolda devam edecektim. Vazgeçtim. Abi deri zırhlı şey ne öyle? Abi at, iskelette deri zırhı var. Oğlum kask bile var iskelette. Bu ne ya? En azından komut kullanabiliyordum. Hemen kullanalım. Hamit nereye? Şöyle. Kullan şunu ha. Gündüzlük varmış. Çocuklara bak. İskeletin kafasında ne var? O ne öyle? İskeletin kafasına ne takmışlar? İskeletin kafasında kask var. Deriden kask. Merhaba kardeşini öldüreceğim. Aa yavru çıkmış. Kılıç yazılabiliyor mu? Kılıç nasıl yazılabilir? Aa! Büyüdün mü? Büyüdün mü sen? Gel. Hı, hı. Tavuklar bile tek. Ana.
Ana köy bulduk la. E benim atım nerede? Atsız mıyım ben? Ahmet benim atım nerede?
At yok ki.
Atım vardı benim. Nereye gitti o?
Öldü mü o zaman?
Atım ölmez. Abi bir de inşallah ölmemiştir. Benim atım nerede? At bulursa, bulursam hemen üstüne bineceğim. Heh. Tamam. Burası değilmiş bir de ya. Yanlış yoldan gidiyorum. Ula Attum. İsmini ne koyalım? İsmi Attunos. Ula Attun nereye gittin Attun? Nerede ya bu?
Öldü.
Zombi geliyor onu biliyorum da. Ha atım buradaymış.
Ya.
Oğlum çok korktum ha. Gel buraya gel gel.
Hadi öldü mü sana?
Ben öldürürüm zannettim. Hadi be. Yaşar yaşar atlar.
Ha bulundu ona.
Hop. Hadi. Adı ki. Hayır atlar su sevmiyor. Atlar Minecraft'ta atla beraber suya girilmiyor maalesef. Ha. Hop. Hop. Jump. Abi. Köy nerede? Köyün yerini unuttum ben. Burada değil.
Yani tencere tava.
Hmm.
Her yer temiz olmalı.
Heh. Burada.
Oraya gitmedi mi?
Hayır, oraya gideceğiz. Hop zıpla. Oğlum. Bir blokluk yerden bile geçemiyoruz ya. Hmm. Hop. Bu adaya geldik aha. Şimdi buradan şuraya. Tek saniye. Hop. Hop. Aa, suyun iç. Aha köy. Köyü bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün bu kadar olsun mu olmasın bilmiyorum ama. Bence bugünlük bu kadar olsun. Yarın ya da bugün yeni video atarım galiba. Yarın da okulum yok, mis gibi. Görüşürüz. Bay bay. Yeni video. Bu videoyu kapatacağım. Hemen yeni video indireceğim. Bu videoyu YouTube'a atmayacağım. Hemen yeni video. Bye.